Arya Stark, ne haber, ne yapıyorsun? Tablet mi izliyorsun? Ne izliyorsun bebeğim? Arya, hadi gel şu poşetten aldıklarımıza bir bakalım bir. Ne dersin? Neler aldık? Koş fırla odaya. Hadi bebeğim. Hadi geliyorum. Asya valla Arap atı gibi koşturuyorsun ha. Marketten al alacaklarımıza bakmak için. Hadi bakalım, geldik mi? Heh, otur bakalım. Hemen açalım bakalım. O ne? Evet, çok güzel. Hadi bakalım hemen oturalım, açalım bakalım. Hadi onu kırılır ama, tamam mı? Hadi koy, hadi gel. Evet, hemen açalım Arya Stark. Bebeğim bütün paralarım bitti. Psikolojim bozuldu. Kendime gelemedim. Bak gözlerim çift görüyor. Bak elim ayağım titriyor. Gördün mü bebeğim? Artık ben babalık görevini yeterince yerine getirdiğimi düşünüyorum. Artık market alışverişini anneniz yapsın. Olur mu çiçeğim benim? Çünkü neden? O kola benim benim bebeğim. Bunu ben alayım. Bunu ben içiyorum zaten. Bu zararlı. Tamam mı? Siz içmiyorsunuz. Hadi bakalım aç. Neler aldık? Bak. Kendime aldıklarım bunlar. Bir kola, bir ekmek. Bakalım. Bir tane daha ekmek. Bir de kendime ne aldım ben? He? Çubuk kraker aldım. Çünkü neden? Ekonomik krizdeyiz şekerim. Yapacak bir şey yok. Kader böyle. Bütün paraları kim harcıyor? Sen harcıyorsun çiçeğim. Evet, neler aldık şimdi? Tombi almışız. Bu ne? Bebeto ağzının tadını biliyorsun şekerim. Vallahi var ya. Allah'ım o ne? Bunu da mı aldık biz? Sepete sen salladın mı bunu yoksa? Hüptürük mü bu? Danone çok güzel. Tercihlerini beğendim. Performansı çok iyi şekerim. Bu şekilde devam et, tamam mı? Ne aldık? Kraks mı aldık? Patlayan mı bu? Patlıyor mu ağızda? Bakalım o ne? Bonibon mu? Üçlü mü aldın şekerim? Hı? Bir tane yetmiyor mu bebeğim? Hı? Allah'ım sakız mı çıktı? He? Artık bunu gün boyu çiğnersin şekerim. Olur mu? Bakalım daha neler var? Vay, bunlar neymiş? Kinder süt dilimi, Kinder Pingu'ya. Çok güzel. Bu neymiş bebeğim? Bu ne? Süt burgeri mi? Bunlar ne? Bunlar da mı Kinder süt dilimi?
Babamdan oynayacağım.
Wow. Onu mu yiyeceksin bebeğim? Vallahi yiyeceğin şeyi de çok iyi biliyorsun ama bebeğim. O zaman ben bunları toplayayım. Tamam mı? Topladıktan sonra sen onu yersin, tamam mı? Dur bir saniye, geliyorum hemen. Bebeğim ben onu açarım sana, tamam mı? Benim kan şekerim düştü. Ben hemen buraları topluyorum. Tamam mı? Üç tane ağrı kesici içiyorum. Bir tane de tansiyon hapı yutuyorum, yuvarlıyorum. Sonra artık ne olur bilmiyorum. Çünkü kendime gelemedim. Ne yiyeceksin? Hangisini? Bebeto'yu mu açalım? Bunu mu açalım bebeğim? Tamam, bunu açacağız. Bunu yiyeceğiz, tamam mı? Buradan son bir sözün var mı çiçeğim?
Tabii unutmayın.
Abone mi olsunlar senin kanalına? He? Benim minyatürüm. He? Bamyan benim, mercimeğim. He? Kuru fasulyem. Seni çok seviyorum, sensiz yaşamam. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman Arya. Olur mu? Bir bay bay yapalım mı? Ne dersin? He? Çiçeğim. Bir bana bakar mısın bebeğim? Benimle ilgilenir misin? Güzelim benim. Şekerim benim. Badem gözlüm. Bir bak bakalım bana. Bir bay bay yapalım. Hoşça kal. Seni çok seviyorum. Bay bay.